Birbiriyle e, aynı kalınlıkta iki ipi e, nasıl e, birbirine bağlarsınız? E, kampçılıkta önemli. Neden önemli? Önce onu ona bir değineyim. Mesela hamak kuracaksınız. Şöyle hazır bir şerit var elinizde. Ağacın etrafına şu şekilde çevirip şöyle bu, bu tarafına da karabinayı tutturuyoruz. Ee, hamamımızı gerdiriyoruz. Ama her ağaç uygun olmuyor. Mesela şu karşıda görmüş olduğunuz ağaç devasa bir ağaç. Büyük bir ağaç. Buna yetişmiyor mesela. Böyle zorluklarla karşılaşıp hamağı kuramadan geri dönebilirsiniz. Ee, onun için elimizde normal bir ip olacak. Ve o iple bu şekilde yuvarlak bir ip elde edeceğim. Şimdi onu nasıl yapacağız? Gördüğünüz gibi tek bir ip aynı kalınlıkta. Bu farklı ipler de olabilirdi aynı kalınlıkta. Teknik aynı teknik. Şimdi bu ucu buraya, bu ucu da buraya bağlayacağız. Bu uç buraya, bu uç da buraya bağlanacak. Şimdi gösteriyorum. Bakın, şuraya tutturdum. Buraya bağlayacağım. Bunu da buraya bağlayacağım. Şöyle. Bakın. Bağladım. Bir düğüm attım buraya. Ya da sıkayım şunu. Tamam. Şimdi bu ucu da buraya bağlayacağım. Diğer uca, gösterdiğim uca. Oraya da şöyle basit bir düğüm atıyorum. Evet. İpin bir ucunu bir ucuna, diğer ucunu da diğer ucuna bağladım. Karşılıklı iki düğüm olmuş oldu. Şimdi ipi çektiğim zaman bakın iki düğüm birbirini tutuyor. İki düğüm birbirini tutunca da bu ip birbirine bağlanmış oluyor. Bu kadar e, basit. Şimdi bu e, düğümü mesela hemen uygulayalım. Bakın. Hamam için ipim hazır. Bu fazla mı geldi bu? Fazla gelse kolay. Etrafını dolarsınız şöyle. İstediğiniz uzunluğa getirirsiniz.
Bu bir hamak olmak zorunda değil. Başka şeyler de olabilir. E, böyle e, pratik kullanışlı düğümleri ezberleyin arkadaşlar. Bu da onlardan biri. E, hayatta e, size lazım olabilecek e, düğümlerden tekrarlayın. E, zaten basit bir düğüm aklınızda kalır. E, yine e, kullanışlı olan düğümlerden biri de gerdirme düğümü. E, yani prusik düğümü. O, o düğümü de e, videolarımın videolarımdan e, izlemenizi e, tavsiye ederim arkadaşlar. E, başka bir videoda e, tekrar e, görüşmek üzere diyorum. E, hoşça kalın.